Hayatımda ben böyle YouTube kanalı görmemişim. Çok keyiflidir. Ay, EtilMetilKeton izleyen erkek. Hemen aşık olmam lazım. Evlat, bu kanal her yaşa göre. Hem de küfürsüz. Galaksinin en iyi kanalı. EtilMetilKeton. Oğlum benim karakter hangi yöne bakıyordu? Bu yöne bakıyordu herhalde. otuz dakika video oldu gene ya. İstemeye istemeye otuz dakika yapmışız. Yani oyunda benim genel mantığım bonfire gördün otur üzerine olduğu için bonfire'da çok az gördüğümüz için oyunda çok böyle kesmedim ama bundan sonra kardeşim buradan nereye ineyim? Ne istiyorsun benden? Ben şöyle arkadaşlar böyle ufak bir iniş yapalım. Kapıyı buradan açalım, bir daha o salak yolda dolaşmak zorunda kalmayalım. Hatta bir şey diyeyim mi? Hazır bu kapı açıkken abi. Allah sen hocam. Tövbe estağfurullah, ben geri dönüyorum. Oğlum burada asansör varmış ya. Bu ne? Be very... Aa, aa şu an hatırladım buraya. Şu an hatırladım. İmdat. İmdat. Treasure ahead. Hocam ümitlendiriyorsunuz sonra gitmeyeceğim deyip gidiyorsunuz. Aa, bak bundan korktum işte. Kardeşim sen sen Cyberpunk'a bağladın o oyunu ama yani öyle oradan neler yapıyorsun? Oyun Cyberpunk oldu değil mi? Kardeşim sizi ben baş başa bırakayım, birbirinizin ağzına kusarsınız. Kardeş buraya Battal Gazi gibi tepeden dalayım mı böyle Rambo gibi? Bak şimdi Amerikan filmleri abi. Bak şimdi Amerikan sinemasını görüyor musunuz kardeşim? Kardeş. Nankör Bizans'ın kahpe güzeli diyecektim ki. Kardeşim dua et staminam yavaş doluyor. Dua et. Dua et şu an hayattan nefret ediyorum. Arkadaşım. İki tane, iki tane spastik yaratığı koymuşsunuz yan yana. Yani <sighs> illa ağlayalım mı? İlla ağlayalım mı ya?
Abi insanı sinir stres sahibi yapıyorsunuz ya, böyle olur mu? Şimdi oradaki gıcık yaratık gene tepemize atlayacak değil mi? Ben şimdi buradan bak şimdi buraya kadar geldim mi? Yaratık şimdi meşgul ya arkadaş. Turboya basıyorsun, tamam, boost'a basıyorsun. Oğlum diğerlerine vursana, niye ben ya? Niye ben? Neden ben? Hocam niye ben ya? Kardeş. O bıçakları sana yuttururum. İftarda yersin o bıçakları. Kardeşim alo. Ne yapıyorsun manyak? Bir daha görmeyeyim öyle hareketler. Hocam. Siz çok yanlış kişiye çattınız. Ya Allah aşkına ya. Şimdi neydi bu? Ne salak şeydi şimdi bu ya. Bir ya abi Allah aşkına ya. Şimdi gel adres ver geleyim öldüreyim ikinizi de ya. Vallahi billahi. Yani erken yaşlandırır arkadaş bu D L C ne böyle? Ya ilk, ilk oynadığımda hiç böyle zor değildi. Çünkü ilk oynadığımda şu silahı kullanıyordum abi ilk oynadığımda. Nerede o? Kardeşim neredesin, bir izleyiciyi bekletmeden. Abi ilk oynadığımda şu silahı kullanıyordum, tamam mı? Koydum yarıyor zaten ikiye. Şimdi niye kullanmıyorsun diyeceksiniz. kırk S T R istiyor bu silah. Bir. İkincisi benim save'imde seksen beş S T R'm var. Yani vurduğumu harbi ağlattırıyordum, öttürüyordum. O yüzden miyavlattırıyordum. O yüzden kardeşim ben bir şuradan kaçak elektriği alabilir miyim? Ben bana bir elektrik hocam. Şu Pyromancy'yi de uğurlar, uğurlar olsun Pyromancy'ye. Başımı öne eğerek gitsem peki. Oo. Başımı önerek, öne eğerek gidince işe yaradı lan. Ya yok, salak oraya takılmış. Hocam ben, ben açıkçası açık konuşmak gerekirse to be honest abicim sizi sevmedim. Soul'umu bir alabilir miyim? Teşekkür ederim ya. Yarı canımı aldım.
Anladım abi. Ben size yapacağımı bilirim hocam. Abi ben bir karar aldım ve şu silahı açacağım, tamam mı? Şöyle geçiyoruz abi oradan. Dur şöyle az ileri gidelim, önümüzü görelim de. Buradan şöyle geçeceğiz abi. Keşke önümü de görebilsem. Bir daha o okları attığını görmeyeyim. Ya beş I Q'lu çocuklarla uğraşıyoruz yemin ediyorum. Şöyle çıkayım hatta. Kardeş senle üç kere düello yaptık. Üçünü de kazandım. Artık uğraştırma beni. Şurada soul'larım burada. Tamam mı? Şu arkadaş orada. Ve bu yaratık bir şey böyle fazla yükseliyor. Bir özgüven patlaması yaşıyor, anladın mı? Kardeşim. Aklını alırım, tamam mı? Sen beni fazla küçümsedin. Sonra dersin vay Ercik büyük adammış. Biz kıymetini bilememişiz. Bu kadar basit abi. Silah silah var ya, sırf buff, buff basmanın tadına varabilmek için böyle salak salak. Acaba Miracle olarak heal seçsem de heal'la mı çatışsam? Kardeşim burada bir tane artist vardı daha demin. Neredesin koçum? Gel. Gel bir de sana çakayım. Peri mi istiyorsun? Al. Atamadım, sorry. Bir daha vurur musun? Aslan parçası. Daha yeni artistlik yapıyordun merdivenden çıkarken. Sesini duyamıyorum artık. Sesin içeri kaçtı sanki. Miyavlatıyoruz sanki seni. Aa burada, aa, burada bir takım
I've seen your kind. Time and time again.
senin gibileri her seferinde görüyorum diyor.
Every fleeing man must be caught.
İşte tarih tekerrürden ibarettir gibisinden.
Every secret must be unearthed. Such is the conceit of the self-proclaimed seeker of truth.
Ya işte böyle çok konuşkan tiplerin abicim
But in the end, you lack the stomach to the irony to ruin upon yourself.
hocam ne yaptın orada, bir şeyler yaptın sen. Bu burayı koruyan bir guard, tamam mı?
Yarım böyle <clears throat> periyi kaçır. Oğlum peri atmama rağmen tam tutturamıyorum herhalde. Şey yapıyor arkadaşımız. Ha, bu sefer tam tutturduk. Öptüm. Bu burayı koruyor. Bir tane lady'si var bunun.
Forgive me, my lady.
Özür dilerim. Beni affedin.
I swore an oath, but I have failed you.
Lady'm diyor. Bir yemin ettim ama o yemini yerine getiremedim. Sizi yüzüstü bıraktım diyor. Şimdi ara ki bulasın buradan düşen kılıcı. Çünkü her şeyi envanterimde tutmak gibi bir şey hata düştü. Hataya düştüm bu seride. Uğraşmak istemiyorum daha doğrusu. Kardeşim ne oldu lan orada? Tövbe bismillah. Cinler minler bir şeyler yaşandı orada bir. Arkadaş hangi kılıcı düşürdün sen? İki tane kılıç düşürdün ya. Biri şu Onyx Blade. Diğeri de Onyx'li bir şeyde de. Bir şeylerini göstermek istiyorum. Bir Onyx Blade'imiz var. Şuradan isimlerini okuyayım sadece o zaman. Onyx, Onyx'li bir şeydi çünkü gene. Ha şu mu? Yok bu değilmiş. Kardeşim yani Allah Allah. Bu muydu lan yoksa? Drake Blood Great Sword. Bir test edelim ya. Bu neymiş lan? Yalnız var ya, kıyak kılıçmış kardeşim. Şey basılıyor mu? Basılmıyor. O zaman kıyak kılıç değilmiş kardeşim. Diğeri neymiş? Bunlara basılıyordur ama. Üf var ya bunlar. Bunlar uf. Uf. Uf şimdi bak bak görüntüye bak. Arkadaş iki kere bas demedik. Of var ya bunlarla. Ne elektrike verirsin milleti. Allah. yüz artı kırk dört diyor. Aslında hiç de fena değilmiş. Paired Sword. Abi hiç de Paired Sword oynamadım ama.
Of, atak şeyleri falan da çok çok tatlıymış ya. Ama kardeşim benim gönlümü gönlümün bir sahibi var. O da Contraption düzenek anahtarı. Gönlümün bir sahibi varsa o da Lothric Knight Sword'tur hocam. Teyzecim, masanın üstünde ne işin var?
I believe I feel the scent of ash upon thee. Thou'rt the one of whom Uncle Gael spoke.
İnanıyorum ki bir kül kokusu alıyorum sende diyor.
The one to show me the flame.
Gael'in bahsettiği diyor. Gael dediği de bu e, şey vardı ya. Bu arkadaşı unutmayın demiştim hani. Ta katedralde tapınıyordu hani. Buraya gelmemize sebep olan e, kırmızı başlıklı amcamız sakallı.
Tis good. The door.
<clears throat> Ablacım.
Tis I promised Uncle. Tis good. The door is open.
Contraption düzenek hareket etmiyor diyor. Ee, burada bonfire var. Ama tabii ki de her zamanki gibi not open from this side hocam diyor. Niye? Çünkü şu hareketi yaptırmakla uğraşmak istiyor yani. Ha, olay bu yani. Niye direkt açmıyoruz bu kapıyı onu bilmiyorum ama. Muhtemelen bir atladığımız diyalogtan kaynaklı bahsediyordur. Hani bu kapı yıllardır farelerden koruyor bizi falan. Daha on dört dakika olmuş. Bir alt tab yaptım, kasmış olabilir. Zaten kasmalar genelde alt tab'tan kaynaklı oluyor. Ben bir Firelink Shrine'da kör kediciğin elini tutup dua okutup biraz güçlenmek istiyorum. Kulaklık kulağıma arttı. Ay pardon.
Welcome, speak thine heart. Very well, then take.
Biraz ezdim seni galiba, özür dilerim.
Let these souls withdrawn from their vessels manifest spherical, elucidate fire.
Abi otuz vigor var abi. Ee, biraz daha sağlığımı bayağı bir arttırmak istiyorum aslında. En büyük arzum bu şu an.
Farewell, Ashen One.
Farewell Ashen. Aslında burada sabahtan beri stamina stamina diye ağlayıp da gidip sağlık arttırmam ne kadar mantıklı bilmiyorum. Stamina çok önemli olmaya başlayacak artık çünkü. Abi bir şey diyeyim mi? Ben bir şu şu kalabalığı bir kurtarayım ya buradan.
Dancer'ın şeyini versem mi, vereyim ya da ya. Sırt çantasından şey bırakıyorum zaten. Storage box. Verme. Komple ver, bunlar ne böyle ya, gereksiz. Şu ikisi dursun. Great Machete çok iyi. Kullanmam ama yine de çok iyi yani. Hocam burayı komple versem mi ben sana ya? Komple vereyim bence de ya. Yani ha bir de şu crossbow'lar abi. Şu crossbow'lar aynısından yedi bin tane olduğu için. Ha bir de şey kalkan. Aynı kalkanlar var mı? Gerçi çok fazla kalkan yokmuş tamam. Ya şurayı açınca abi çünkü hani öyle bir kalabalık oluyor ki böyle aradığın şeyi ara ki bulasın. Şimdi burası e, videonun on beş dakika olduğunu varsayarsam şu anda on dakikada geçebileceğim bir yer değil. Burası bir saatte geçebileceğim bir yer. Saatte istemediğim saatlere doğru ilerliyor. Biraz oynayıp bir dakika ya, burada şöyle bir yol vardı sanki. Allah Allah, şuraya nasıl çıkıyorduk ya? Ha şuradan. Tam, tam olarak ne işe yaradı daha çok hocam. Sirkte yap bu hareketi. Sirk. Ne oluyor oğlum, beş yüz kişi birden. Anladım. Her, her zamanki gibi bir köşeye daha sıkıştırıldık. Yani ne diyebilirim ki kardeşim? Yani tebrikler. Şu an var ya Hollowing'im beş bin falan olmuştur. Dur bakayım. doksan dokuz. Abi şu an var ya, şu an bildiğin hani bayağı hollow olduk. Şeyi geri takayım o yüzden. Suratımızın gözükmeyeceği her türlü miğferi takabilirim artık o yüzden. Çünkü o kadar çirkin, iğrenç bir tipimiz var ki.
Ya burada her geldiğimde kayboluyorum. Ya kardeş Allah aşkına yani kemiklerini paramparça ettireceksin illa bana. Kalkanla kalkan çarpışınca benim staminam bitiyor da seninki nasıl bitmiyor hocam? Bana bir bunun ispatını bir şunu bir lütfen. Başlayacağım alevine de yutmana da kardeşim yani ne mal ne mal şeysin böyle. Gel kardeşim. Ya he kardeşim he kardeşim. Canım içi. Tez geberin lütfen ya. Geldiğimiz yer burası abi. Ben burada sürekli yolumu kaybediyorum. Ya itle köpekle uğraşıyoruz. Yemin ediyorum çakal ça- tayfa ya. Allah Allah ya. Şurada ağız tadıyla bir geçemedik bölümleri kardeşim. Kardeşim Allah aşkına. Kraker çubuk kraker gibi bir şeysin. Bitmiyorlar da ya. Vicdansızlar bitmiyorlar da. Kardeşim bütün sülalenizi buraya mı topladınız? Ne yaptınız ya? Ya bir özgüven patlaması yaşıyorsunuz ya böyle. Cinlerim tepeme çıkıyor yemin ediyorum ya. Kınıyorum ya. Sen haydi belediyenin bahçesine kardeşim. Ya abi sen ne yapıyorsun manyak? Gel bakayım. Gel bakayım bak sana neler. Bak sana taze çelik getirdim. Dört bir yanımızı alev üfleyiciler sardı abi. Abi, abi Allah aşkına.
Ki oha oğlum, bildiğin uyluk kemiğime şey yaptın lan. Burada dev bir çan var. Bu çan niye var? Hiçbir fikrim yok ama. Ama var yani. Exist. Hocam. Sen burada Allah. Kardeşim. Yani sıfır yirmi I Q aralığındaki yaratıklar o kadar sinir bozucu olabiliyor ki. Allah Allah. Yani şurada bir loot gördük. Bir tadına bakalım dedik. Hareketlere bak ya. Kardeşim niye sürekli bir tane yaratık çıkıyor sürekli ya? Bir adam akıllı ilerlediğimi hissetmek <laughs> istiyorum artık. Video yani bildiğin böyle on beş yıl sürecek gibi. Kardeşim geber geber. Var ya senin kemiklerinden kemik suyu çorbası yaparım. Şivemi kaybettim ya. Beyefendi gibi konuşan naif bir insan iken bir anda şive konuşmaya başladım ya. Beni gerizekalılığınızı bana da bulaştırdınız ya. Hocam burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Hiç umurumda değil o zaman. Bir şey yazmışlar. Ha. Kardeşim. Ne? Oğlum ben bu ağacın kırıldığını hatırlıyorum ama. Niye böyle yapıyorsun şimdi? <clears throat> Evet. Yani orada eşek kadar ağacı devir yazısı var. Ben ama inatla bir takım zeka gerektiren şeylerden yoksun hareketler yapıyorum. Burada bir tane bonfire'ı sürekli shortcutlaya shortcutlaya abi değerlendiriyoruz şu an. Bu bonfire'ın etrafında dönecek bütün bölüm. Ay ay hocam.
Tis good. I promise.
Hadi tepeye çıkalım hocam. Tekrardan geldiğimiz yere geri dönelim. Aynı şeyleri tekrar, Allah Allah düşüyor gibiyim. Bir an ayarı tutturamadım var ya, gidiyorduk aşağı doğru. Meşaleli kardeşim. Burada aydın kişileri sevmeyiz. Dark Souls burası.
Kaç dakika olmuş bir bakıyoruz hemen, yirmi dört dakika. O zaman bu videoyu da burada virgüllüyoruz. Bir sonrakinde kaldığımız yerden devam ederik.